Bahar Candan podyumda.
Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben bir brunch'a davetliyim. Tuna benim en iyi arkadaşım. Onlar Kıbrıs'ta yaşıyorlar. Tunahan Şahinlere gidiyorum. Ailemle birlikte brunch yapacağız. Altın günü, şöyle altın günü. Hepimizin altın gibi kalpleri var. Bu yüzden de bugüne altın günü dedik.
Yıldızına geçebilirsin. Tuğba.
Don't believe me, just watch. Come on.
Hoş görünüyorsun. Yani altın gününe tabii böyle gidilir mi bilinmez ama bence çok güzel görünüyorsun. Kombinini çok yakıştırdım. Saçların da çok güzel olmuş. Hoşsun, güzel.
Dilara.
Kombinin güzel ama altın gününe böyle gidileceğini düşünmüyorum.
Niçin?
Niçin? Çünkü genelde altın günlerinde anneler oluyor, bizim büyüklerimiz oluyor ve bizim büyüklerimizin yanında bu kadar bu kadar miniler olmaz diye düşünüyorum.
Benim annem hep yanımda o oldu zaten, olacak da. Annem altın belki kullanır. Benim altınlarım yok.
Ben senin annen yanında mı ya da değil demiyorum Bahar, şu anda yorumumu yapıyorum.
Orijinal olmayan şeyler de kullanmayı sevmiyorum. Dolayısıyla senin kolyelerini takamam.
Tatlım başa başa sarma, sıkılıyorum senden ya. Yorumumu yapayım, bitireyim, sonra konuşacağım varsa konuşursun ve biter olay. Altın kalpli insanlar değil bizim konseptimiz.
Kararlıyım.
Altın günü.
Hala geçerli.
Hani Türklerin algıladığı şeyler bunlar.
Sonuna kadar benim söylediklerim doğru.
Hani hepimizin bildiği, adetlerimizde olan bir şeyden bahsediyorum sana. Altın gününü altın kalpler günü diye sen değiştiremezsin.
Adetlerimizde başka şeyler de var. Senin bildiğini dahi düşünmediğim şeyler bunlar.
Allah Allah.
O konuda tartışmayalım istersen.
Sen biliyor musun?
Anlamıyorsun bile.
Üzerini beğenmedim dediğim gibi. Altın gününe uyumlu bulmadım.
Teşekkür ederim. Hiç sorun değil.
Yorumum da bu kadar.
Teşekkürler Dilara.
Rica ederim.
Niran.
Beğendim seni bugün. Altın güne uygun musun bilmiyorum. Ben de pek gitmediğim için bilmiyorum nasıl bugün. Çok beğendim.
Şimdi beni çok beğendin, çok şık buldun, doğru mu anlıyorum?
Tam benim tarzım.
Peki altın gününe şık gitmek en güzeli değil midir?
Evet, doğru anlıyorsun. Biraz fazla gibi.
Nereye gidersek gidelim, bence şık olmalıyız diye düşünüyorum.
Ayakkabıların galiba ayaklarını acıtıyor. Yürüyemedin.
Beni beğeniyorken gideceğim bir yere uygun bulmamam bana anlamsız geliyor.
Garip yürüdün. Anladım, okey. Ayakkabılarını niye böyle yürüdün?
Yoksa seninle mi mini olması rahatsız etti?
Hayır, ben çok severim mini kullanmayı.
Peki niçin sen uygun bulmadın?
Ben onu giyersem bana kızarlardı ama büyük ihtimalle sana kızmayacaklar. Çok beğendim seni. Ayakkabıların galiba ayağını acıtıyor, yürüyemiyorsun.
Bilmiyorum, belki de daha az öncesinde bahsettiğim şeyden dolayıdır.
Neden yürüyemiyorsun anlayamadım. Niye yürüyemiyorsun onu anlayamadım bir de ben. Bir garip yürüdün.
Ben stilettoyla evet çok yürüyemiyorum.
Hayır.
Öyle bir problemim var.
Her zaman böyle yürümüyorsun. Bugün bir garip yürüdün, onu merak ettim.
Neden?
Bilmem, bir değişik yürüdün. Ayakların falan mı acıyor?
Bilmiyorum, bir ima seziyorum. Biliyorsan söyle çünkü ben bilmiyorum.
Yo.
Verecek bir cevabım yok.
İmaları sen yaparsın, ben yapmam.
İskelet denge sistemlerim falan ne yapalım? Röntgene mi gideceğiz?
İmayı sen yaparsın, ben yapmam. Ben pat diye söylerim insanın yüzüne. Genel tarzım budur. Bu kadar yorum.
<laughs> Ben de öyle yaparım biliyor musun?
Simay.
Biliyorum.
Evet, Niran'ın bir konuda katılıyorum. O da yürüyemediğin stilettoyla. Başka ayakkabılarla yürüyebiliyorsun ama bu senin ayağını biraz acıtıyor. Çünkü bunlar senin hani oturduğun zaman ağladığın ayakkabılar. Üzerindeki kazağını sen kendin yaptın. Kendi yapış olmanı sevdim sadece. Onun haricinde keşke önünü biraz kapatsaydın. Çünkü burada ben daha herkes mini giyiyor. Ama bu biraz fazla. Gözükmeseydi benim için bir problem yoktu ama yürürken göründüğü için bir problem. Bir de altın günü olduğu için genelde herkes
Görünebilir. İçimde bir şortum var.
o şortun olduğunu biliyorum.
Daha öncesinde burada bir yarışmacı arkadaşımız rica etmişti benden.
Zaten şortsuz çıkamazsın hayatım buraya.
Ve burada kullanmıştı da.
Ama altın günü dediğimiz zaman genelde burada insanlar anneleriyle, kayınvalideleriyle konsept yap...
Üzerinde yalnızca da tül vardı. Buradaki şort ebatlarımız çerçevesinde size diyorum ki gerçekten problem yok.
Bahar'cığım sen konuş.
Sakin olup arkanıza yaslanabilirsiniz. Bu şortla burada yürüyebiliyorum.
Ben arkama yaslanıyorum zaten. Şimdi sen beni dinle. Altın günü denildiği zaman hani gala gün...
Seni dinliyorum Simay.
Teşekkür ederim dinlediğin için.
Ama şimdi dinlemiyorum bak. Hayır, dinlemeyeceğim.
Dinleyeceksin çünkü ben yorum yapıyorum. Genelde altın gününe annelerimizle gittiğimiz için böyle şeyler giyilmez.
Devam et.
Ya ben hiç gitmedim ama giyilmeyeceğini biliyorum. Onun haricinde konsepte uygun giyinmek zorundaydın ve şu anda konsepte uygun olduğunu da düşünmüyorum. Şık mısın? Şıksın ama konsepte uygun değilsin.
Oysa ki ben de en dekolteli giysilerimi hep ailemin, özellikle de annemin yanında giyerim biliyor musun?
Evet ama sadece senin annenler izlemiyor burada.
Korunma içgüdüsü, o beni koruyorken her şeyi giyebilecekmişim gibi geliyor.
Öyle bir şey yok. O zaman hiçbir şey giyme.
Dolayısıyla annenizin yanında eğer sizler bugün tercih ettiğiniz üzere İspanyol paça pantolon giyerken ben mini giyeceğim.
Bilmiyorum, ben zannetmiyorum ki annen bir güne gitse sen böyle giyinsen seni böyle yanında götürsün.
Modaya uygun.
Hazır mısın Bahar?
Evet.
Geçebilirsin.
Yine bugün beni kızdırdın. Ama geçti sonra. Yani birazcık geçti. Anlat bakalım nereden yamuk duruyorsun? Üstünde ceket var. Bu ağzı burnu bir kazak değil. Bir cekettir, güzel dur.
Düz düz düz.
Düz dur. Ceketin cebi var mı?
Hayır.
Ha. Yani şöyle bir şey dur. Ceketi oynatma, yamuluyor, kötü görünüyor. Evli misin altın günlüğün? Altın gün.
Hayır.
Ha değilsin. Kimle gidiyorsun?
Annemle.
Anneannenle mi?
Anneannem de olur. Anneannemle daha güzel olur.
He, ama senin çok tatlı bir anneannen var. Selam buradan anneannene.
Evet, çok tatlı.
Sen de bir şey söyle anneannene.
Anneanne. Anneanne seni çok seviyorum. Benim kendi dünyamda tanıdığım en iyi insan sensin. Seninle gurur duyuyorum. Senin tıpkı benimle duyduğun gibi.
Ay, en çok sen anneanneni mi seviyorsun?
Aha.
Annenden de çok.
Ben hayatta en çok anneannemi seviyorum. Sonra kendimi seviyorum. Sonra babamı seviyorum. Sonra annemi seviyorum. Sonra sizi seviyorum. Sonra suyu seviyorum. Sonra ablamı seviyorum.
Su kim?
Bizden, ablandan önce bizi mi seviyorsun?
Kardeş. Küçük kız kardeş var yok mu?
<laughs>
<laughs>
Su.
Nihal'den önce bizi saydı.
Hay Allah ya Rabbim ya Resulallah. Evet, çocuklar bir şey soracağım size. Kim dedi altın gününe böyle gidilir mi diye?
Ben gidilmez dedim.
Siz bizim bir altın grubumuz var.
Simay, Deniz.
Nasıl gidiliyor biliyor musun?
Bilmiyoruz çünkü gitmedik.
Saçmalıyorsunuz siz bazen.
Gidilir mi dedim ben.
Ya Bahar zaten baştan sona saçma.
Gidilmez demedim.
Siz de bazen ondan beter bir saçmasınız.
Ama Nur Yerlitaş hanımefendi, kırılıyorum. Ne yaptım? Ya ne söylüyorum kendimi savunmak dışında?
E işte bak ne oluyor biliyor musun?
Ağlamak için zor tutuyorum kendimi ama gerçekten bu kadar da olgun değilim yani, haklıyım.
Ha, sen de mi ağlayacaksın Bahar?
Hayır, bilmiyorum size ne kadar yansıyor ama ben bugün kendimde gerçekten en objektif halimle tek bir kusur bulamıyorum. Söylediğim hiçbir şeyde.
Demin münakaşa ettiniz ya.
Neler söylüyorlar? Evet.
Emine ile. Emine'ye de ben konuştum. Bir ara olmuştu. O zaman konuştum. Emine de haksız.
Ağzından çıkan kelimeleri kulağa duyacak önce.
Bir dakika Emine, ben konuşuyorum.
Hayır, benim ağzımdan çıkan
Bir dakika sen de
Affedersiniz.
kelimeler uygun.
sus. Bahar. Emine sen de haksızsın. Sen hiç geldiğin elbiseyi hatırlıyor musun 2 gün önce?
Ha?
Olabilir Nur Hanım.
Eğer onun kısalığını konu yapıyorsan çıplaklığını, sen hiç kendini gördün mü?
Henüz izlemedim tabii ki. Ama
Ay izleme, aynaya bakmadın mı?
aynaya tabii ki baktım çıkarken.
Ay lütfen sakın böyle şeyden yürüme yani.
Hayır, ben geldim.
Sakın tribünlere oynama böyle. Sakın oynamayın yani.
Nur Hanım, tribünlere niçin oynayayım ben diyor.
Oynadın, oynadın, oynadın.
Hayır, oynayacağım bir şey yok ki. Ben geldim, kıyafetimi beğenerek çıkmıştım ilk gün.
Bak sen, bak bu ayaklı saatli bir bomba biliyorsun. Ben burada kimseyi savunmuyorum. Sen bak, sen yanlış yaptın, başlatan sensin.
Ben miyim?
Allah Allah.
Tamam, pardon.
Ay neyse, ben isterseniz hiçbir konuşmayayım, hiç yorum yapmayayım, size işaretle mi yorum yapayım?
Ben gözlüğünüz olduğu için gözünüzde anlayamadım bana mı ya da Bahar'a mı söylediğinizi. Ondan dolayı,
Gözlerim ağrıyor çünkü, gözlerim kızardı, gözlerim yanıyor, gözlerim akıyor.
o yüzden ben mi diye sordum.
Bugün çok yoğun geçti.
Biliyorum, evet.
Çok yoğun geçti bugün. Haklı haksız demiyorum. O da haksız, sen de haksızsın. İzleyince anlayacaksın.
Hı hı.
Evet Bahar, keşke altına bir opak çorap giyseydin. Bence sanki daha iyi olurdu. Doğru söylüyor Allah, bir stiletto ile yürüyemedin.
Ben siyah ve beyaz birbirini çok net keser diye düşündüm.
Yani böyle de olabilir. Bacakların sanıyorum krem mi sürdün, solaryum mu?
Solaryum.
Evet. Çantana bakayım. Ben çok iyi çanta takip ederim ama bunu bilmiyorum.
Çünkü bu o markanın değil.
Öyle mi? Anladım.
Replika ama güzel bir replika.
Hayır, replika falan da değil. Böyle bir model yok. Tamamen satın aldığım yer bunu yapmış ve onlara benzettim.
Yok, böyle bir model var.
Kaça aldın? Ucuz mu?
Çok uygun. Yani bugün o kadar çok alışveriş yaptım. O kadar çok poşetim var ki yani kaç TL olduğunu hatırlamıyorum ama aldığım her şey uygun.
Aa, aferin.
Ve neredeyse oradaki her şeyi aldım.
Ay, sinirden gülüyorum. Aa, tabii sen çok elitsin Bahar.
Bunu elit olduğum için yapmadım.
Niçin yaptın?
Burası için yaptım.
İyi, aferin. Ama artık bu siyah beyazlardan bana fenalık geldi yani. Siyah beyaz.
Tabii hemen bırakırım.
Yo. Yani çok siyah beyaz gördük bugünlerde ama ben o çantanı, o ucuz çantayı çok beğendim biliyor musun?
Ay, teşekkür ederim. Hep kullanırım.
Evet, tarzsın Bahar.
Teşekkür ederim Nuriye Ertaş hanımefendi.
Merhaba Bahar.
Merhaba İvana Hanım.
Şimdi ceket elbise olarak bakıyorum ben. Keşke bir tane daha düğme olsaydı orada.
Hı hı.
O zaman daha elbise olarak görünebilir. İçindeki şortu fazla geldi bana altı günleri ya da brunch için. Ama demek ki duyduk böyle de gidebilir altı günlere, değil mi?
Ay altın günü, hayatım, altın günü yapan her türlü çeşit insanlar var yani.
Değişik farklı grupları ona göre giyiniyorlar.
Grupları yani ne münasebet. Tabii sen bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Bilmiyorum için ben böyle daha sakin, daha tradisyonel mi diyorsunuz?
Yani.
Geleneksel diyorsun.
Aynen öyle. Öyle bir şey kafamda düşünüyorum. Demek ki böyle bir şeyler de oluyor.
Altın günü şimdi Alaturka değil artık. Alaturka bir şey değil. Şimdi artık herkes kendine bir günler yapıyor, anlıyor musun? Altınları da hani biriktiriyorlar böyle falan.
Ceketinde bir şey yok. Sadece o şorttan dolayı ben biraz şüphelendim. Ama öğrendik. Öyle de gidebilir. Ben de üzerindeki gayet tarz buldum o zaman.
Tarsın.
Ederim baba.